Madem ki günün birinde hepimiz çekip gideceğiz, o zaman kalanın da gidenin de gönlü hoş olsun.
Ne oldu Yaprak, hayırdır?
Canım ne kadar kaldı?
Aşkım deniz gözüktüğüne göre yaklaştık demek ki. Az kaldı.
Abi gittiğimiz otelin adı ne?
Richmond Ephesus Resort kızım. Selçuk Pamucak'ta. Daha önce de gittim ben birkaç kere.
Abi otel kaç yıldız?
Beş yıldız yavrum, beş yıldız.
Oo, her şey dahil değil mi dayı?
Evet yeğenim, her şey dahil.
İyi bari dayı ya. Güzel yer içerim.
Ulan bak Umut, o kafanın içinden neler geçtiğini anlamamış değilim. Sakın ha orada beni millete rezil etmeyin. Yiyin için ama adam akıllı.
Aha Haydar, otel gözüktü.
Kahvaltıya yetişemedik ama öğlen yemeğine yetiştik şükür.
Oley!
Alın lan bakın. Tut böyle sen de. Evet arkadaşlar. üç gün boyunca tatil yapacağımız otel Richmond Ephesus Resort Otel'deyiz. Bakalım neler yaşayacağız. Hadi geçelim artık.
Haydar, sen bacını da getirdin ya, ben sana artık hiçbir şey söylemiyorum.
Ya ne yapayım arkadaş? Kız kendi parasını ayarlamıştı zaten. Bir de ekstra çok kişi olunca indirim yapıyorlar. O da bir avantaj. Hem de sen de eğlenecek bir arkadaş buldun kendine.
Bana kızımın arkadaşlığı yetiyordu Haydar.
Daha yeter Yaprak, Allah'ını seversen. O da benim bacım, kapıya mı atayım ya? Öf.
Tamam tamam, sen benim kızıma bakma. Diğer eltilerime nispet yaparım şimdi.
Tabii ya, paylaş. Havuzun başında, denizin ortasında, gelin görümce.
Görümce, göreyim mi ömrümce, görmeyeyim mi ömrümce acaba?
Yok kız, öyle değil, öyle değil. Çok böyle iyi anlaşıyormuşsunuz gibi. Ballı çörek gibi paylaşımlar yap.
Tamam tamam, ona ufak şakalar da yaparım ben.
Ya tabii de nasıl mesela şaka yapacaksın sen kıza?
Havuza filan iterim mesela.
Yaprak, kız yüzme filan bilmiyor. Boğulur sonra bak.
Biliyor ya da bilmiyor. En fazla havuzun klorlu suyunu içer birazcık tadar.
Neyse, vallahi senden korkulur. Ben artık mayomu giyeyim, biraz havuza gideceğim.
Abla şortun nasıl olmuş?
Şahtın şahbaz oldun.
Olmadı mı ya?
Oldu oldu, on numara.
Sana sorana kabahat zaten. Sen kendi üsttekine baksana.
Neyi varmış üstümdekilerin? İçimde bikinim, üstümde elbisem.
Aynen aynen. Ama kıyafetlerini taşıyamıyorsun işte. Karakterin yok o kadar.
Sana buradan bir uçarım, sende olmayan şeyi bende arama zaten.
Sen kendini Marvel evrenindeki Superman mi sanıyorsun? Sana şöyle sağ köşe bir çaktım mı beni tersten görürsün.
E ben mi? Sen benim babaanneme laf mı ettin?
E ben diyorum e ben. Hani seni doğurtan var ya.
Bak ya terbiyesiz, ebeme bile dil uzatıyorsun.
Neyse seninle daha çok uğraşamam. Ben gidip kuzenimle yüzmeye gidiyorum.
Ne kadar midesiz bir çocuksun ya pislik. Ay.
Kötü söz sahibinindir.
Abi sana da kokteyl söyleyeyim mi?
Kızım ne ısmarlaması? Oteldeki her şey bedava zaten.
Ay evet abi unuttum.
Olur öyle şeyler. E oteli nasıl buldun? Odan güzel değil mi?
Evet abi ya. kırk iki yaşında ilk defa bir otele geldim. Her şey süper.
Olsun bacım olsun. Geç olsun güç olmasın.
Evet abi. Senin de çok desteğin oldun. Çok sağ ol.
Sus kız, ne desteği Allah'ını seversen.
En azından vesile oldun abi. Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Deli kız bizim için de iyi oldu. En azından biraz anı biriktiriyoruz. Hatıra biriktiriyoruz işte.
Evet abi öyle. E senin karın nerede burada bırakmış seni tek?
Bak kızım şöyle konuşma diyorum. Gelir arkamdan haberimiz olmaz, yakalar bizi.
Ne dedim ki abi?
Karın marın diyorsun.
E karın değil mi abi?
Ya yavrum karı ne Allah'ını seversen. Yaprak de, hiç olmadı bacım de, eşin de ama karı deme. Karı deyince iğneliyorsun onu.
Ay abi sende ne alakası var?
Sus, ben bilmem mi seni? İşte şu kokteylini biraz yüzelim seninle.
Yok abi ben utanırım seninle yüzemem.
Ne utanacağım kız? Boğulacağım korkusundan yüzemiyorsun değil mi?
Evet abi unutmam çocukluk travmamsın.
Kızım o geçmişte kaldı. Artık seni boğmam, korkma.
Yok yok Yaprak Hanım gelsin ben onunla yüzerim.
Ya bak yine.
Ya abi sen de hanımın diyorum kızıyorsun, karın diyorum kızıyorsun. Ne diyeyim ben?
Ulan var ya deme, seninle uğraşılmaz. Ben yüzmeye gidiyorum. Geliyor musun sen de? Sen gerçi gelmezsin. Burada kokteyl iç, benim de telefona göz kulak ol.
Ne yapıyorsun oğlum, yanlış yapıyorsun sen.
Nasıl yapacağız?
Sırtın dik duracak, göğsüne çekeceksin.
Aha Umutcan babam geliyor.
Gelsin oğlum, ne yapacak bize?
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ağırlık çalışıyoruz dayı.
Oğlum ben sizi buraya ağırlık çalışasınız diye mi getirdim?
Tatile getirdin dayı eğlenelim diye.
E oğlum siz burada kendinize zulüm ediyorsunuz.
Baba yabancıların yanında çocuk gibi gözüküyoruz. Burada işte kollarımızı güçlendiriyoruz birazcık.
Babacığım bu bir iki günle olacak iş mi? Ben sizi buraya tatile getirdim. İnsan denize girer, havuza girer, hamama girer. Verdiğiniz parayı çıkartın ya. Gelmiş burada kendinize zulüm ediyorsunuz dediğim gibi.
Baba bizim eğlenmekten daha önemli durumlarımız var.
Neymiş o durumlar sivri zekalar sizi?
Ya baba bırak da biz de bir çocukluğumuzu yaşayalım artık ya.
Oldu oldu. Ben size çocukluğunuzu yaşatacağım.
Nasıl olacakmış o dayı?
Düşün önüme, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba ya?
Çok konuşmayın. Kaldırın o ağırlıkları yerine, beni takip edin.
Bu babam yine bize bir oyun yapacak ama Umutcan göreceğiz hadi.
Pardon, merhabalar Ekin Hanım. Burası çocuk kreşi değil mi?
Öyle sayılır. Çocuklara bakıyorum.
Tamam öyleyse. Şu bizim iki camışı da buraya bırakayım da bunlarla da bir ilgilenin.
Sen bizi ilgilenecek ablaya baksana.
Bana dokunmasınlar, yıllarca burada kalırım.
Asıl ben kalırım lan.
İlk önce ben dedim, ben kalırım lan.
Ulan kessenize sesinizi.
Beyefendi ben bu delikanlıları buraya kabul edemem.
Allah Allah. Niyeymiş o?
E bunlar çocuk değil çünkü.
Allah Allah. Nasıl çocuk değil bunlar ya? Birisi benim çocuğum, birisi de bacımın çocuğu.
Siz bizi yanlış anlamışsınız. Biz en fazla on iki yaşına kadar çocuklarla ilgileniyoruz.
Ya tamam işte on ikiymiş. Ha bunun biri de on altı, biri de on yedi. Arada çok bir fark yok ki.
Maalesef e, yapabileceğim bir şey yok.
Ya insanları resmen kandırıyorsunuz. Ben sizi otel yönetimine şikayet edeceğim.
Benden de selam söyleyin beyefendi.
Neyse ya. Yürüyün lan siz de. Yürüyün.
Bizi niye almadılar?
Ulan sizi millet ne yapsın? Burası ne yapacak? Yürüyün hadi denize gidin eğlenin.
Of ya.
Hadi gidin eğlenin.
Of ya. Of ya.
Eşek sıpaları ya.
Haydar gel de dart oynayalım.
Abi bırak dartı da gel pimpon oynayalım.
Ufak bir işim var. Acele etmeyin. Sırayla oynarız.
Haydar karın dart oynamak istiyor.
Abi ben de pimpon oynamak istiyorum. Beni sıraya mı alacaksın?
Yok kızım, ne sırası?
Yani karını beni sıraya mı alacaksın Haydar?
Allah Allah. Ya bir durun, ikiniz de bir yandan başladınız.
Doğru. Benim ne zaman istediğim oldu ki?
Yaprak, nankör olma. Bak seni beş yıldızlı otele getirmişim. Hangi koca karısını böyle yerlere getiriyor?
Getirmişsin de ne oluyor? Sabah akşam başıma kalkıyorsun.
Abi sen biraz daraldın. Hadi kalk yüzelim biraz.
Ben mi darlıyorum abla? Asıl sen pimpon diye diye kocamı darlıyorsun.
Ay Yaprak, şuradaki topa vuralım dedik sen de yani.
Senin abin her topa vuramaz. Onun başı bağlı.
Ulan başlayacağım şimdi topunuza mapunuza. Otursanıza bakayım şöyle ikiniz. Ben size birer kokteyl alayım, kokteyl için.
Hı, oturduk. Ne olacakmış kokteyl içince?
Ben düşündüm taşıdım, aklıma bir fikir geldi. En çok kokteyl içip ayakta kalanla istediği oyunu oynayacağım.
Şimdi ben seni yamultmam mı görümce?
Aslında ben seni yanıltacağım gelin.
İyi bakın, oturun beni bekleyin. Birbirinizi yemeyin. Ben kokteylleri alıp geliyorum.
Yarış olunca da beni bir heyecan basıyor kız görümce.
Alın bakın kokteyli de.
Bu birer tane de mi yarış olacak?
Hayır, gerisi gelecek. Hele siz bunları bir için. Ulan helal olsun, umduğumdan fazla içtiniz ha.
Bu ne Haydar? Ben bunu damla diye kulağıma damlatırım.
Aslında ben de anlatırım kulağıma damla niyetini.
<laughs> Şimdi siz akşama kadar yatın. Ben de biraz keyfime bakayım. Hadi bakayım, güle güle yiyin.
Hala uyumuş. Güzel. Kalk tabii kahvaltıya gidelim ya.
Ben kahvaltı etmeyeceğim kardeşim, sen et.
İyi sen biraz daha uyu. Ben seni arar çaldırırım, uyanırsın. Abi hala mı uyanmadın ya? Kalk tabii bari havuza gidelim.
Ben girmeyeceğim paşam, sen git. Ben biraz daha uyuyacağım.
Hadi abi gün kaçıyor ya.
Geleceğim ben geleceğim, sen git.
Ne halin varsa gör, ben gidiyorum. Sen hala uyuyor musun abi ya? Abi animasyon mu şaka da havuzun başındayım, seni bekliyorum.
Animasyon mu? Tamam tamam.
Bak gelirse var ya. Alo abi neredesin? Abi bak ben otelin barındayım, sakın beni yalnız bırakma burada ya.
Tamam tamam geliyorum ben geliyorum.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Hadi.
Anne, hamakta bir tane kadın var, benim sallanmama izin vermiyor.
Oo, o kimmiş? Gel kızım gel, ben seni oturturum gel. Hanım hanım kalk da birazcık benim kız sallanıversin.
Başka hamak mı yok? Yatıyoruz şurada.
Benim kız ağlıyor bak, kalk da burada bir sallansın.
Bana ne? Senin kızın ağlıyor diye ben rahatımdan mı olayım?
Bak ben burada efendi efendi konuşuyorum senin kalbini kırmadan. Benim sabrımı zorlama hanım.
Zorlarsam ne olurmuş kenarımın dilberi.
Ne dedin ne dedin sen?
Kulağında sorun mu var kenarımın dilberi?
Bana kenarımın dilberi dersin. Aa, yedim seni yedim.
Ay, ay bu yaprak rüyalarıma girmeye başladı. Vallahi beni dövecek bu kız ya.
Nasıl bizim camışlar iyi oynuyor mu bari?
Tabii iyi oynuyorlar ya.
Geçenki muhabbet için kusura bakmayın. Bizimkilere kızmıştım, hırsımı sizden aldım biraz.
Önemli değil ya. Hep böyle şeylerle karşılaşıyoruz zaten burada.
İyi madem, kolay gelsin size, görüşmek üzere. Bastır lan Poyraz, bastır.
Bunlar ne kadar ki? Anne senin bu halin ne, saçın başını almış?
Sorma, kabus gördüm. Yaprak rüyam da beni paraladı.
Alo annem mi?
Anne sen de paralı dedin ya, bana para lazım.
Ne yapacaksın oğlum parayı sen?
Bir şeyler alacağım anne kendime.
Oğlum ne parası? Ben seni her şey dahil bedava otele getirdim.
Anne içeride bakkal var. O da bedavaya girmiyormuş ama.
Sen bakkaldan ne alacaksın ki?
Enerji içeceği, cips filan anne.
Oğlum o kadar içecek içiyorsun. Bir sürü patates kızartması var. O kadar şey yiyip bir de dışarıdan mı yemek istiyorsun?
Ne yapayım anne, onların yeri ayrı.
Zıkkımın tekini iç Umut. Ne kadarmış alacağın şeyler?
Fazla pahalı değil ya anne. Enerji içeceği on euro. Cips de yirmi euro.
Oğlum ben eurodan falan anlamam. Sen bana Türk parası olarak söyle.
bir euro kırk sekiz T L olduğuna göre para ne kadar oluyor hesaplasana.
İşte dört yüz on euro yani dört yüz seksen T L.
bin beş yüz T L yani.
Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Niye anne?
Oğlum herhalde dediğim fiyatı kulakların duymuyor.
Hala çocuğun gözü bir şeyde mi kalsın ya bir yerlere şişse?
Şişerse şişsin. İsterse patlasın. Gidin lan başımdan.
Tamam anne.
Hala yazıklar olsun sana. Bir tane oğlum var, onu da alasın.
Hı?
Baba şu oğluna bir şey söyler misin?
Asıl kızına bir şey de baba, bikiniyle havuza giriyor.
La siz ne birbiriniz diyorsunuz? Şurada millete rezil ettiniz bizi ya. Poyraz neyle girecek ablan havuza?
Şortla tişört giyecek baba.
Yok Poyraz'cığım, ben senin için sivitle pantolonla girerim havuza.
Benim için sen zaten suya girme. Zaten yüzmeyi de bilmiyor. Hiç gerek yok.
Yalancı, asıl yüzmeyi bilmeyen sensin.
Ya siz koca otelde neyi paylaşamıyorsunuz Allah'ını severseniz ya?
Baba oğlum bana tat vermiyor.
Kızım sen de buraya girme. Git kapalıya gir. Hiç olmadı o akşam gösteri yapan amfiteyatro mu ne var? Onun yanındaki açık havuzda gir. Burada girmek zorunda değilsin ki.
Ne alakası var baba, ben bunun yüzünden havuza giremeyeceğim mi? Halam annem burada. Ben niye bir tek başıma yüzüyorum havuzda?
Sen de haklısın. Peki annem buna bir şey demiyor mu? Vurmuyor mu ağzının üstüne bir tane?
Baba sen baş edemiyorsun, annem ne yapsın ki?
Baba gaza gelme, bu kuyruk seni kışkırtıyor.
Haklı Poyraz abla. Bak şuraya eğlenmeye gelmişiz. Yine bizi geliyorsun. Evdeyiz sanki ya.
Ya yine ben mi suçluyum baba?
O senin ablan oğlum, karışma.
Bak ne güzel diyorsun baba, ablam sahip çıkmasam olur mu he?
Oğlum onun evvelallah taş gibi babası var. Ben ona sahip çıkarım, mukaat olurum. Sen kendine sahip çık.
Tamam baba, bu saatten sonra kızını eğer havuzda bulursa ben sahip çıkmıyorum. Sen kendi sahip çıkarsın kızına.
Poyraz sen beni kızımla tehdit mi ediyorsun?
Ne alakası var baba, su dediğin her şeyi dibe çeker.
Bak baba görüyor musun, ben ne yapacağım şimdi?
Dikkat et babacığım, sana bir şey yapmasın.
Hı?
Evet, bizim de tatile gelen kız kardeşim Demet'e de birkaç soru sormak istiyorum. Demet, otelde geçen üç gün nasıl geçti sence?
Çok güzeldi ve çok e, güzel ağırladılar bizi. Çok güzel ilgilendiler. Teşekkür ederiz oteldeki arkadaşlarımıza.
Evet arkadaşlar, kız kardeşim kırk iki yaşına girdi ama ilk defa böyle bir otel ortamı yaşadı. Daha önce böyle bir şey yaşama şansı olmamıştı. Biz de beraber yaşamak nasip oldu. Çok eğlendik hep beraber. Videodaki olaylar tamamen mizah amaçlı arkadaşlar. Hani gelin görümce geçinememesi muhabbeti. Onları yanlış anlamayın. Aksine Demet'le Yaprak birbirlerini çok seviyorlar. Çok da eğleniyorlar. Biz sadece burada filmin biraz daha mizah olması için, komik olması için yapıyoruz. Bunu da dipnot olarak düşelim. Evet arkadaşlar, otelde tatilimiz bitti. üç günlük tatilimizi yaptık. Şimdi evimize döneceğiz. Kedimizi de çok özledik. Kedimiz orada komşular baktı. Son iki günde kayınçom Murat geldi hayvana bakmak için. Allah ondan da razı olsun. Şimdi biz de eve dönüyoruz. Bakalım eve dönüşte Duman bizi nasıl karşılaşacak. Hadi görelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi Duman'ın tepkisini göreceğiz. Hadi bakalım buradan Duman. Evet. Duman. Vay babam.
Yani bir şey teşekkür ederim.
Evet. Duman bizim görünce tepkisi.
Zayıflamış.
Evet arkadaşlar, otelin açık mutfağını merak ediyordunuz. Şimdi açık mutfakta ne tür yemekler, ne tür tatlılar, ne tür salatalar var hep beraber görelim.
Otelde memnun kaldığımız bir alanda yemek yeme bölümüydü. Şimdi yemekleri yakından görelim.
İçli pilav, beğendili kebap, etli yaprak sarma, çökertme, patlıcan karnıyarık, tavuk topkapı, sebzeli yemeğimiz, kuru fasulyemiz olmazsa olmaz,
Kuru fasulyemiz. Ama bu şeyli pastırmalı.
su böreğimiz, patates kızartmamız, içli köftemiz ve mantımız, sarımsaklı yoğurt ve sarımsaksız yoğurt. Burada da aşçımız.
Burada da meze ve salata çeşitlerini görüyoruz. Arka tarafta da olduğu için iki çekimi birleştirerek koydum. En azından çeşitleri görmüş olasınız diye. Ve tabii ki olmazsa olmaz tatlılar. Tatlıların içinde keşküller, kazandibileri, sütlaçlar, çeşit çeşit ev baklavaları, pastalar, olabildiğince zengin bir mutfaktı. Ekmek kadayıfını da görünce söylemeden geçmeyeyim. Hazır yemekler dışında dışarıda sıcak sıcak el yapımı yemeklerden de sıraya girip alma şansınız var tabii ki.
Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim. Teşekkürler.
Otelde geleneksel olarak düzenlenen Türk gecesi hem yemekleriyle hem de yaşattığı ambiyansla gerçekten çok keyifliydi. Gösteride yer alan pastayı da doğum günüm olması vesilesiyle bana kestirmeleri ayrı bir incelik oldu.
Eyvallah. Ben nimetimi alayım orada. Tamam aşkım.